Merhaba, Mucize Yumak YouTube kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün size çok kolay, yapımı gerçekten çok kolay, herkesin yapabileceği türden bir boyunluk tarifi vermeye çalışacağım. Diğer boyunluğun açıklamalar kısmına da linkini eklerim. Daha romantik, fırfırlı bir modeldi. Vintage modeli demiştik. Bu daha böyle spor şıklık katabilir sizlere. Tabii ki dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz ama ben en sade haliyle, en kolay haliyle anlatmaya gayret edeceğim. Ölçülerini vereyim sizlere. Şöyle 33 santime 12,5 santim oldu. Toplam şu şerit uzunluğu da baştan sona kadar 193 santim arkadaşlar. Uzunluk bu şekilde. Boyuna bağladığınız zaman şöyle buradan bu şekilde önde gayet güzel fiyonk yapılabiliyor. Ama ip ince kullanırsanız elbette sayılar değişebilir. Bilginiz olsun. O yüzden santimlerini vererek yapmaya çalışıyorum her aşamasında. Zaten ilerleyen sürede de o şekilde anlatmaya gayret edeceğim. Santimlerini belirteceğim yani. Dediğim gibi süslemesi vesaire size kalmış. Fikir benden, en kolay haliyle açıklayacağım, anlatmaya çalışacağım. Kalın bir ip kullandım. Kalınca bir 6 milim ve 5,5 milim olmak üzere 5,5 milim tığım orta kısmına, 6 milim de alt zemine kullanmış oldum. Tam bir adet ipim gitti arkadaşlar. Pardon, bir adetten şu kadar ip kaldı. Boynumu tamamen sarmıyor. Eğer bir 2-3 sıra daha örseydim boynumu tamamen saracaktı. Şu şekilde kalıyor arkadaşlar. Şu şekilde yaptığım zaman sanki biraz arka tarafta kasma oluyor diye düşündüğüm için o şekilde yaptım. Ama sizler 2 sıra daha örerek tam bir yumak ip kullanmış olabilirsiniz. Söylemek istediklerim bunlar. Bir de 100 gramlık bir ip kullandım. Santimi de tam 100 metrelik bir ipmiş. Bilgiler bu şekilde, yapımına geçelim. Evet, hadi gelin hep ip bilgisiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradan her videoda söylüyorum ama yeni açan, yeni gören arkadaşlar için tekrar belirteyim. Reklama düştüğü için YouTube reklam yaptığımı düşündüğü için isim veremiyorum maalesef ki. Eskiden verebiliyorduk, şimdi veremiyoruz. Sıkıntılı olabiliyor. Çok ünlü bir ip markasının, böyle herkesin bildiği bir ip markasının Maxi modeli. İpin türü Maxi. Çok bilinen A harfiyle başlıyor zaten. Herkes tarafından bilinen. <laughs> Böyle söyleyebilirsem en azından kolay bulabilirsiniz. Şöyle üzerinde de zaten Ne kadar milimle örebileceğinizi yazıyor arkadaşlar. 5 ila 7 arasındaki milim tığlarla örebilirsiniz. Mesela bu bakın şiş şekli. Bu da hemen tığ şeklinin altında 5 ila 7 arası milimlerle örülebilir. Yani bu etiket okumasında yaparsanız çok rahatlıkla, çünkü kimisinin eli sıkı oluyor, kimisinin eli daha gevşek oluyor. O yüzden bana çok yazıyorsunuz ama teker teker dönmem mümkün olmuyor. Kağıdın üstüne bakarak tığınızı da ona göre seçerseniz çok iyi olur. Elbette bunu örmek zorunda değilsiniz ama %25 yündür. Kaliteli güzel bir iptir. Boyunluk hani ısıtma yine tabii ki şıklık olsun diye örüyoruz genel itibariyle. Bu boyunluklar atkı görevi görmüyor ama gerçekten tam bir boyunu sardığı için kaliteli bir ip kullandığınız takdirde atkı görevi görüp gerçekten sıcacık tutuyor. Ben 6 milimle öreceğim arkadaşlar. Benim elim biraz gevşek çünkü. 6 milimle öreceğim. 5,5'da uzun şeritini öreceğim. Yani iki tane tığım yanımda. İkisini de aldım. Hadi gelin hemen yapımına başlayalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir adet ipten zaten çıkıyor. Eğer santimini ama benim yaptığım boyutta değil de bir tık daha uzun yaparsanız iki tane almanız gerekecek. Çünkü tam yetiyor ip. Ona göre 2 adet alıp başlayabilirsiniz. Şimdi eğer benim ölçülerde yaparsanız da tam bir adetten çıkmış oluyor. Şimdi şöyle kalınca ipimiz dediğim gibi 5 ila 7 arasında kullanabilirsiniz. Ben 6 milim tercih ettim. Hemen zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toplam 16 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16. 16 tane zincirimi çektim. Şimdi belki siz farklı ip kullanacaksınız. O yüzden hemen santimini de belirtiyorum ki ona göre sizler de ince iple örerseniz o kadar santim çekebilirsiniz. Şöyle çok da gerdirerek yapmak istemiyorum. Toplam 13 santim. 13 santim zincir çektim arkadaşlar. 13 santim 16 zincir. Üzerine aldım. En son çektiğimden itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Çakma trabzanlardan oluşacak modelimiz. Dördüncüye en son yaptığımı da sayıyorum. Bakın şu en son yaptığımda 1, 2, 3, 4. Dördüncüye üzerine aldım. Dördüncü zincirimin içinden geçirdim. Tığımda 3 adet ilmek var. Hepsini aynı anda çıkarıyorum. Yani çakma trabzan yapıyoruz. Üzerine aldım.
Sıradaki boşluğa batırıp 3 adet olan ilmeğimin hepsini aynı anda çektim. Bu şekilde toplam 14 adet çakma trabzan yapmış olacağız. Başa kadar geldiğimde 14 adet yapmış olacağım. Şimdi hızlıca her birine böyle birer defa yapıp dönüyorum. Bakın şu ilk zincirleri de sayıyoruz. Geri dönüş zincirimizi. 1, 2, 3 diye toplam 14 tane olmalı. Toplam 14 tane çakma trabzanım olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bir de bu haliyle santimini ölçelim. Şimdi bu haliyle de toplam 12 santim olmuş oldu arkadaşlar. 12 biraz çok hafif geçti. 12 santim oldu. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Eliniz eğer çok sıkıysa biraz gevşek çekmeye çalışın. 2 tane zincir çekiyoruz. Zincir çektikten sonra şimdi hep çevirerek öreceğiz her sırayı. Şimdi ben elim bu şekilde alıştığı için bu yöne doğru çeviriyorum. Ama her seferinde yönü önemli değil ama her seferinde aynı yöne doğru çevirin ki kenarlarımız düzgün olsun. Ben hep alışmışım, sağdan sola doğru çeviriyorum. Üzerine aldım. Şimdi normalde trabzan yani batıracağım nokta şu kısım oluyordu. Ama şu üst noktalardan alacağız ki ortada bir çizgi oluşsun. Yani aslında şu anda biz örgü bilen arkadaşlar için söylüyorum. Lastik kısmı yapıyoruz. Yani bildiğimiz lastik modeli. Şu kısımdan batarak yine çakma trabzanlarıma devam ediyorum. Her birini buradan değil de bakın burada iki nokta var. Ben üstteki kısmı alıyorum sadece. Bu şekilde sadece üstü aldığım zaman alttakiler kaldığı zaman da bu şekilde çizgi oluşturuyor. Şimdi sıranın sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Sıranın sonuna geldim arkadaşlar. Bu kısım önemli. Şöyle ki şimdi şöyle baktığımız zaman sanki sıra bitmiş gibi duruyor. Ama saydığımız zaman 13 tane var. Bana bazen bu kısımlarda çok soru geliyor. Azaltma ya da eksiltme yapıyoruz diye. Çünkü şöyle şu kısım atlanıyor. Bakın aslında burada şu ilmeğe batmadım henüz. Böyle çektiğim zaman belli oluyor ama şöyle durduğu zaman sanki sıranın sonuna gelmiş gibi görünüyor. Oysa ki burada benim batmam gereken bir ilmek daha var. O yüzden özellikle yeni örgü yapan arkadaşlar için söylüyorum. Mutlaka her sırada sayın. Özellikle başlarda sayarsanız işiniz alışacaksınız çünkü ileriki sayılarda, sıralarda. En azından bir şöyle 3-4 sıra mutlaka sayın ki yanlardan eksiltme ya da azaltma yaptığınız zaman yamulmaya başlıyor çünkü. Saydığımız zaman 14 tane olacak. 14.'yü de yaptık. Yine aynı mantıkla iki zincirle yukarı çıkıyorum. Elimi çeviriyorum yine sağdan sola. Yine üzerine aldım. Bir de başlangıç noktasında hemen kendi dibine değil. Bakın çünkü bu buranın hizası. Buraya batamayız. Bu bunun hizası. Biz bir yandakine batarak ilerleyeceğiz. Yani şu kısma. Şu kısma değil. Bu kısma, yani kendi dibine değil, bir sonrakine batarak ilerlersek burada da başlangıçta artırma yapılıyor yanlışlıkla. Buraya batıldığı zaman bir fazla yapılmış oluyor. Şimdi bu şekilde bakın bu sırada da çizgimizi oluşturup üçüncü sıramızı da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ben toplam 23 sıra örüp döneceğim arkadaşlar. Sizler yine de ölçerek devam edin. 23 sıradan sonra boynunuza bir tutun. Çünkü ipimiz aynı kalınlıkta değilse mutlaka farklı ölçülerde olacaktır. Boynunuza güzelce ölçün. Ona göre orta kısmına geçiş yaparız. Şimdi ben toplam hızlıca 23 sıra öreceğim. Hiçbir farklılık yok. Yine sonuna geldiğim zaman iki zincir çekeceğim, çevireceğim. Yine başlangıç tarafından başlayıp bu şekilde devam edeceğim. Her zaman unutmayın, battığımız zaman üzerine bir defa alıp şu kısımdan, yukarı kısımdaki kancadan alarak tek seferde çıkarıyoruz ve çakma trabzanlarımızı oluşturarak örgümüzü devam ediyoruz. Evet, ben toplam 23 sıra ördüm arkadaşlar. Şimdi size enini ve boyunu yine ölçerek söyleyeceğim. 35 santim örmüşüm tam boyunu. Eni de zaten 12 santimdi. 12,5 santim. Sizler ölçtüğünüz boynunuza bence tamamen arka tarafı da atkı gibi düşünüp arka tarafı da kapatmaya uğraşmayın. Çünkü bu şöyle bir model olduğu için arkadaşlar, arka tarafta kapanmaya çalışınca bu sefer model farklılaşıyor. Yani şöyle de kalabilir boynunuzun arka tarafı açık bir şekilde. Bu size kalmış tabii ki ama şöyle kaldığı zaman da biraz arkada kasma yapıyor gibi geliyor bana. Ama sizler yine dediğim gibi deneyerek de ölçerek de yapabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Ölçüyü unuttum. Hemen bir tekrar ölçmek istedim. Yanlış bir şey olmasın.
34 santim, 34, 33, 34 santim olmuş. Bu şekilde şimdi ipimi kestim. Orta şerit kısmını yapacağız. Uzun bir şerit hazırlayacağız arkadaşlar. İpimi bakalım kesmiş miyim? Biraz uzun kesmişim ama nedense. Bakın en sonuncuyu da yaptıktan sonra şöyle bir tane zincir çekiyorum ki açılma olmasın. Şöyle sıkacağım. Şöyle bitirmiş oldum boyun kısmını. Şimdi uzun şerit yapmak için de çok uzun zincirimi çekeceğim. Şimdi adet çekip hemen ben bir size söyleyeyim kaç santim ve kaç zincir çekeceğiz. Uzunca bir zincir çekmeye başladım şimdi. Yanlış bir sayı vermek istemiyorum. Not almamışım. Şimdi zincirimi çekip hemen size sayı belirtiyorum. Evet arkadaşlar, 185 adet zincir çektim. Şimdi bunun uzunluğuna gelin birlikte bakalım. Santim olarak söyleyeyim. Bu kısımda kesinlikle yine ölçmeniz önemli. Şimdi nasıl ölçmeniz gerektiğini de söyleyeceğim. Genelde böyle modellerde fiyonk sevildi. Yani fiyonk yapılarak ölçmenizi tavsiye edeceğim. Ama hayır, ben iki yandan atkı gibi, şimdi onu da göstereceğim. Şimdi hemen ölçü vereyim. Şöyle 150 artı 20. Tam 170 santim örmüşüm arkadaşlar. 170 santim, 185 adet zincir. Bunu nasıl ölçtüm? Kendime göre şöyle koydum. Şöyle orta kısma gelecek zaten biliyorsunuz. Bu şekilde dikeceğiz. Şöyle. Tam orta kısmına, yani göz kararı orta kısmı yaptım. Şöyle boynuma tuttum. Bu kısım ön tarafa gelecek. Boynuma tuttum. Şöyle bir çevirdim ikisini. Bunu buradan. <laughs> Biraz kamera açısından zorladı beni. Anladınız. Şöyle ön tarafa gelecek bu da. Ve burada bir düğüm atmanız gerekiyor. Bir fiyonk atmanız gerekiyor. Boynumuzun ön tarafındayız şurada. Ya ön tarafından ya yan tarafından şöyle güzel kurdele atabilmeniz gerekiyor. Kurdele atabildiyseniz, ben boynumda yaptığım zaman çok daha güzel bir kurdele oldu. Burada şimdi ölçü tabii ki boynuma göre değil. Şöyle güzel bir fiyonk yaptım ve bu bana yeterli diye düşündüm. 185 adet. Eğer ipiniz aynı ipse, benzer kalınlıktaysa zaten size de 185 adet yetecektir. Ama yine de ölçerek yaparsanız çok daha iyi olur bence. Bunu böyle dikmeden dediğim gibi gösterdiğim gibi boynunuza tutarak ölçebilirsiniz. Şimdi 185 zincir çektim. Bu arada 5,5 milime geçmiştim. Özür dilerim, onu söylemedim.
5,5 milimle ördüm yani zinciri. Bunun tabii ki bir önemi yok aslında, 6 milimle de devam edilebilir. Şimdi bir tane atlayıp bir sonrakine şöyle biraz çekelim. Sık iğne yapıyorum. En sonuncuyu 1, 2, 3 daha doğrusu üçüncüye batarak sık iğne yapıyorum. Her birine sık iğne yapacağız arkadaşlar. Burada tam 185 adet sık iğne yapmış olacağız. Daha doğrusu döndük, 185 adet olmaz. Burada sayının bir önemi yok. Zaten santimledik. Bu şekilde iki sıra öreceğim. Şimdi sıranın sonu tekrar, aslında burası sıkıntılı değil ama yine şu kısma geldiğim zaman yukarı nasıl çıkıyoruz onu göstereyim hiç bilmeyen arkadaşlar için. Şimdi sıranın sonuna kadar artık uzunca bir sık iğne çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıranın sonuna kadar bakın sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Çevirdim. Şimdi şu kısma normal çizgi oluşturacak bir model yapmıyoruz çünkü bunun gibi. Normal sıradaki boşluğa batarak sık iğnemi yaptım. Sonra yanına geçtim. Üstündeki alttaki sık iğnenin tepesine batarak yine sık iğnelerimi yaptım. Her bir boşluğa bu şekilde batarak sık iğnemi tamamlayacağım yine sıranın sonuna kadar. Artık bu sıra iki sıra yeterli diye düşünüyorum ama belki bu sırayı ince bulursunuz. Bir sıra daha geçersiniz. Çünkü ipinizin kalınlığını bilmediğim için şu anda bu kalınlık da ideal. Bu sıra sayısı. Ama sizin için ipiniz bir tık daha ince olur belki. 3 sıra gerekebilir. Bilginiz olsun. Şimdi ben artık bitirip ipimi de keseceğim sonunda. Bitirdikten sonra dikiş kısmına geçeceğiz. Evet, bitirdim arkadaşlar. Şuradan da kesip çok daha ince tığ ile yapsaydım çok daha iyi olacaktı ama şu anda ince tığ almamışım yanıma. Şöyle arkadan güzelce temizleyeceğim, gizleyeceğim. Uzunca bir şerit yapmıştık. Şimdi bunu orta kısma, detaylarını artık sonra temizleyeyim. Ortalayacağım güzelce, santimini ölçerek. Şöyle orta kısma ben şöyle kabaca size dikişini göstereceğim şimdi. Uzun olunca bayağı şerit sığamadım <laughs> şu anda. Şöyle kabaca bir ölçüm yapıyorum.
Bu arada toplam ölçtüğümüz zincir değil de ördükten sonra söylemedim santimini. Ördükten sonra toplam 193 santim oldu arkadaşlar. Bu uzun şeritimiz. Haberiniz olsun. Ben 193 santim ördükten sonra denedim. Güzelce boğazıma tuttuktan sonra, boynuma tuttuktan sonra yan tarafına güzel bir fiyonk yapılıyor. Bilginiz olsun. 193 santimlik bir şeritimiz var. Şimdi zaten şurası da 33 santimdi. Evet, kolay olacak matematik. 193'ten 33'ü çıkardım, 160. Yani iki tarafa 160 kaldı burayı çıkardığım zaman. O zaman ne yapıyoruz? 162 2'ye böl 20. Aman 80. 80 santim dışarıda kalacak. Hemen ölçüyorum. Siz kafanız karışmasın. <laughs> Onları not edip direkt size söyleseydim daha güzel olacaktı ama şöyle. Kısacası 80 santim ölçüp şöyle 80. 80 santim ölçtüm arkadaşlar. Şöyle ilk kısım 80. 33 ortaya geliyor zaten. 1,80 de son kısma kalmış oluyor. Yani 80 santim tuttuktan sonra sizin ölçünüz farklıysa da siz kendi ölçünüzü ayarlayabilirsiniz tabii ki. Şimdi buraları hayalet iple dikeceğim arkadaşlar. Hayalet ip biraz zor bir iptir. İlk defa tanışıyorsanız <laughs> zorlanabilirsiniz ama asla hiçbir şekilde belli olmaz. Dikiş evet zordur, kolay değildir ama adı üstünde hayalet ip hiç görünmüyor. Diktikten sonra da hiçbir belirginliği olmadığı için böyle zamanlarda kullanıldığımızda güzel oluyor. Şimdi ben bu kısmı dikeceğim artık ve sonlandırmış olacağız. Sormak istediğiniz bir şey olursa elbette sorabilirsiniz. Açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Instagram DM kısmından sorabilirsiniz. Mutlaka sizin markanızı istiyorum, öğrenebilir miyim diye oraya yazarsanız direkt isim de verebilirim. DM kısmına ama yani özel mesaj kısmına reklam olmaması açısından. Şimdi hemen dikip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikişini de yaptım. Şöyle artık boyunluğumuz hazır hale geldi. Kullanıma hazır bir şekilde. Şöyle bakın. Kullanırken de kenarından işte sağdan soldan fiyonklu halde kullanabilirsiniz bağlayarak. Sizler fikir olabilir. Şöyle ortasına minik danteller ekleyebilirsiniz. Daha böyle romantik hava vermek isterseniz. Bu tam spor şık bir model. Şu orta kısma broşlar, taşlar vesaire. Şu an fikir üretmeye çalışıyorum sizler adına. Yapabilirsiniz.
Yani hani kullanış şekline de bağlı tabii ki. Önden fiyonk yapılırsa hiçbir şey gerekmiyor. Ama yandan fiyonk olup da yine buralarda böyle süslü modeller olabilir. Artık size kalmış buraları geliştirmek, süs kısmını tamamen geliştirebilirsiniz dilediğiniz gibi. Eksik bir şey yok diye düşünüyorum. Olursa yine açıklamalar kısmına yazabilirsiniz ya da Instagram DM kutusundan yardım isteyebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla insana ulaşabilmem adına hype butonu çok önemli bizim için. Hype butonuna tıklayıp yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Bir sonraki projede görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.